Necəsiniz? Bugün Brawl Stars oynayacaq, həqiqi Brawl Stars. Bu Nazar çox qəşəng oynayır. Dəvət eləmişdim, mən də dəvət qəbul etdim. Bugün Carl'la Frank'i açdım. Merhaba. Hadi başlayalım. Hazır olalım, başlayalım dostlar dedim. Hop. Bu da çok oynayır. B ile Frank'in birleşiği. Çok qəşəng güclü bir takım olur. Dostlar, hamısı bottur. Şimdi dediğim bot görərsiniz niyə bot deyim. Çünki Frank'la aşırı yaş. İstəyir o hələ otursun. Mən hamısını xırt-xırt başlarını, beyinlərini əzib tökərəm dostlar. Özün çox adam var ona görə. Alın. İşte dostlar. Dun dun. Du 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 du. Şeytan biraz tərpəndi. İşte dostlar, niye dediğimi anladınız şimdi. Ultini kullanmak. Hoppa. Abi onu niye yedin? Sen savaşabilecek misin? Parçası. Görürsünüz dostlar, niye dediğim belli oldu. Hadi bakalım. Bir gel hadi bir gel. Bir gel. Bir gel. Hadi bir. Hadi tamam. Hadi dostum, hadi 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 hadi. No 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 no. Hangi savaşçı seçeyim da? Kulüp arkadaşlar. Şey, hangi savaşçıyı seçeyim? Adı neydi dostlar? Yorumlara yazar. Oo! Bu çok şeydi. <laughs> O kostümü çok seviyorum bu onun. Dostlar, siz biraz oyuncularsa yoruma yazın ve hangi karakter seviyorsunuz yazın yorumlar ve abone olup like atmayı da unutmayın. Atom Karaca 212'ye ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Məncə eləyə bilərsiniz buna. Oba, oba. Böyle qəşəng takım olacaq məncə. Onu al bu.
Ben bunları hallederim. Hallederimsə abunə olasınız, halledə bilmərəmsə like atarsınız. Halledə bilmərəm. Həmişə like atırsınız. Ha, bazı yıl olmasaydı onları xart xart başının beyinlərini aparmışdım. Dayana səndə bu. Boyla çox pis oynuyor Nazar. Yüzünü boyla çox pis oynuyor Nazar. Hadi lan. Nazar. Ay Nazar. Nazar senin yapacağın şey. Bunu seçme. Mesela yorumları yazarsın hani çox neçə pizza diliminiz varsa. Onun burasında cızık mı var? Akka be bu. <laughs> Olmuyorsun. To. Bunu niye seçti dostlar? Dostlar kazanacağım deyirsinizsə abone olun. Kazanacağım deyirsinizsə abone olun. Kazanmayacağım diyenler abone olmayıp like atsın. Yani kazanacağım diyenler abone olsun. Kazanmayacağım diyenler like atsın. Hadi abone olasınız kazanacağım. Ha. Ha. Ya. Dongini. Surprise. Ölme. Ölme de cücü öləsən. Qaç da, qaç da, Nazar. Like atacaqlar indi mənə. Nazar. Allah hakkı Nazar çox pis oynuyor. Frank Nazım ince boy kimi diyorlar. Nazar. Gözümə Carl seçeyim. Aynı tapdım oradan. Görün üç savaşçıları. Sonsuz. Bazı yılı tez. Nazar. Haydi çıxacaq indi Nazar dostlar. Hadi ya hadi. İşte benim karakterlerim. Biri Nazar'ın karakteri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24. 24 karakteri var. Benden çok da aga Benden biraz Frankenstein'e yine baş.
Başlayalım. Nazar. Bir daha təpənə qoyacağım. Haydi ha. Hemen döneceksin. 2 saat oldu Nazar. Dostlar. Yoy. Dostlar, bir də gözüm mən bundan çıxıram. Hə, dostlar, indi nazardan çıxdım. Ova. Hadi bakalım. Başlayaq. Nazardan çıxdım dostlar, nazar dostlar. Bundan çıxdım. Bak 2 saat oldu deyir. Bir saniye bekle. Oo. Haydi gəl görək. Dada El Primo. Dostum. Dostlar, qazanacağım deyirsinizsə abone olun. Qazanmayacağım diyenler like atsın. Dostlar, abone olmağı gözləyirəm. Aboneni gözləyirəm dostlar. Yaxşı mı? Hayt kazandım. Yenə isə qazansam abone olasınız, qazanmasam like atasınız. Hadi bakalım. Şimdi bir dənə hamı abone olacaq mən izləyənlərdən hamı. Tamam mı lan? Bunu da qazansam bütün izleyenler 2 dəfə abone olacaq. Çupa. Aha, dog dog dog. İşimiz hazırlaştı. Oh. Dynamike'ın bombaları. Ya. Yok. Ultisi var. Max kaç Max. Max. Max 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 Max. Ultisini kullandı. Hah. Max. Dostlar. Abi bir şöyle tek hesaplaşma yok da. Şuna. Bu atın yüzün neçə? Atın yüzün burada 36 karakterler var. O güzel karakterler varmış. Lan bazı buz şey 20 27 şey diye. Nerede? Ha 27 kademe. Ben neden Maple 22 kademe?
Hadi. Aa, burada <laughs> Pingvin ihtimalle. Oo, çətindir biraz işimiz. Dostlar hemen yeni yeni. Ay daha. Dostlar. Görərsə. Gəlin görək. Yox. Yes. Ay. Vurmaq. Dynamite, sen de biraz kömək harcasan, əmək harcasan var ya, güzel takım olacaq. Ulan Dynamite niye seçiyorsun? Tövbe estağfurullah. Adam diri gözümüze bombalarını bırak diye dostlar. Of dostlar of. Uduzduq. Gençler uduzduq. Haydi. İki tane Frankenstein olsaydı. Hı? Tutsuzlar. What? Dali kitim varsa niye kit seçmişsen? İşinart. Bakalım bir daha siz 2 dəqiqəliyinə ölün, mən gələcəyəm. 2 dəqiqəliyinə öldürsə, yeter. Dostlar deyirəm nana. Onlar bot deyirəm. Banana diye. Dostlar, Darling'in adı Banana'dır. <laughs> İşte bu. Dostlar güzel güzel güzel. Sıralama 2. Ben I'm mistake escape. Ayda bir ya Frankenstein yerine Şelizade olsaydı. Oturduk.
Frankenstein. Hayda da. Hayır hayır. Üçümüz öldü. Hayda. Beni şu keçi öldürüb. Ay. Tetris ulan Tetris. Tak. Ama ben kazandım indi de. Tetris. Aa, topu ver, topu ver. Ama neden? Ne yaptın Frankenstein? Ne kırıyorsun be adam? He? Ne lan? Etkisiz mi? Aldım topu, gidiyorum. Gole. Hayır. Tetris. Köşeye ıskaladın. Yanıma gelmeyin. Yoksa başınıza gelenleri anlat. Çok. Şey. Yes, Murphy. Ve bizimki. Hayır. Hayır. Yine Murphy vurdu be beni. Hayır, senin Murphy'ne var ya. Port. Atma golü. Golü atma abi. Hadi yes. İlk gol benden. Ne yaptın? Tetris. Vur onları. Oh. Canım gitti. Hayır. Tetris vur. Vur Tetris. Hadi Tetris. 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 Yes. Dostlar, yes. Kazandık. Yes. İyi. Sıralama için ya. 130 pizza da var sıralama için. Oy. Knockout'a bir girelim. Böyle iki tane adam kim çıxacaq? Bizim dostumuzdan və düşmanlar. Hadi. Kazandık dostlar. Çok çıxdı. Mən varım. Onlar da El Primo Burak zattı da.
Ona görə udduq. Merak eləməyin. Abone olasınız. <laughs> Uduq. Uduq. İkisini de vurdum ben. Okey. The circle, hey, the circle. Circle, like the circle, like circle. Dostlar, ben ölerken bana bir şey verdi. Dostlar, sen öldürer. Yes. Üç düşman öldü. Güzel. Ha dostlar, bir de siz Brawl Stars oynuyorsunuz, neçə kupasınız? Mən 2167 kupayam dostlar. Tamam. 600
Bayaqdan rəsm çəkirəm. Və mən də
kupada.
Bayaqdan özüm. Hə?
Dostlar, bacımı opa opa amma senin Vadita seni valita.
Qaqaş,
Sakin ol da.
Bayaqdan mən.
Ya sakin ol. Dostlar, bacımı Dostlar, siz de kazanacağım. Kazananlar like atacaq. Yox, kazananlar abone olacaq çaşdım. Kazananlar abone olacaq dostlar. Yəni qazanmayan desəz, mənə like atasınız. Əgər qazananlar deyilsə, qazananlar deyən abone olacaqlar. Abi bir 10 abone istəyirəm. Əgər bunu utsam 10 abone. Güclüdürlər çünki. Yəni bunu utsam 10 abone. Söz mü dostum? Bunu utsam 10 abone alarım. Tamam mı lan? Yoksa inciyərəm. Hadi bakalım.
15 abonem var. Xəbərim var.
Haydi dostlar, dostlar, dostlar. Ay Şeli. Şeli var ya. Yani o güzeller güzeli Penny lazımdı. Hayır. Dostlar, like atarsınız. Yok, like atmıyorsunuz. Like atmayın. Like atmayın. Like atmayın.
Atın deyirdin, yoxsa o qazanırdı.
Hayır.
O zaman bunlardan hansını alır? Yorumlara yazın. Bekliyoruz. Bunun Penny'den çok kostümüm var. İki tane. Bakın dedim 310'a. B B B T. Hadi bebeğim. Bunu aksesuar zat verir. Bu da oyun simgesi zat verir. Alabilirim istesem de ama 9 pizza dilimim kalacak. Bunu alabilirim. Bu Surge almağı yığıram ben baxın. Surge istəyirəm. İki dənə şey ala bilmirəm. Biri bu hiper şarj saat 750-yədir. İndirimə düşüb ha, 887 750 düşüb hə. Bir bu. Bir də Surge. 1395 dənə pizza dilimi. 1396 hər pizza dilimi varsa Surge ala bilərəm, amma bir pizza dilimi qalacaqdır. Oba. Surge Protector. Dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım da beğenmişsinizdir. Yaxşı, indi sağ olun və var olun.